E Y T'lilere mart ayında maaş hayal. Emeklilikte yaşa takılanlar maaşta da zamana takılacak. Milyonlarca kişinin beklediği E Y T düzenlemesinin ayrıntılarının pazartesi açıklanması beklenirken aylık bağlama işlemleri ise bir ayı aşacak. Yaklaşık beş milyon çalışanı ilgilendiren sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe başlayanların yaş şartı aranmaksızın, hizmet süresi ve prim şartının yerine getirilmesi ile emekli olmasına olanak tanıyacak düzenleme halen meclise sunulmadı. İktidar, yasa teklifinin ayrıntılarını pazartesi on birde açıklayacak. Kanun teklifinin yasalaşması ile birlikte bir milyon beş yüz bin çalışan hemen emekli olup, emekli maaşı almaya başlayacak. Bu sayı zaman içinde beş milyon kişiye ulaşacak. Mümkün değil. İktidar sözcüleri, emeklilikte yaşa takılanlara, E Y T, Mart ayında ilk emekli maaşının ödenebileceğini açıklayıp, boş beklenti yaratıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, mevcut kapasitesi ile ayda ortalama kırk bin kişiye emekli aylığı bağlayabiliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda emekli aylıklarını emeklilik servisindeki çalışanlar bağlıyor. Bu servislerde çalışanlar toplam S G K çalışanlarının ancak yüzde onudur. S G K'nın emeklilik birimi çok önemli ve stratejik bir birimdir. Bu bölümde uzmanlaşma ciddi zaman alıyor. Bu süre en az dört beş yıl. Diğer birimlerden takviye ile emeklilik işlemlerini çözmeye çalışmanın katkısı sınırlı olacaktır. Kaldı ki, diğer servislerden takviye edilecek personelin kendi rutin işleri ne olacak? Kaldı ki, önceki gün meclise sunulan yasa teklifi ile, sigorta primleri, topluluk sigortası primleri, emeklilik keseneği ve kurum karşılığı, işsizlik sigortası primi, sosyal güvenlik destek primi ile bu alacaklara ilişkin her türlü faiz, zam, gecikme zammı, gecikme faizi, cezai faiz, gecikme cezası gibi feri alacaklar yapılandırma kapsamına alınıyor. Bu teklif yasalaştığında, otuz Nisan iki bin yirmi üç tarihine kadar sosyal güvenlik merkezleri stadyuma dönecek. Zaten bugünlerde sosyal güvenlik merkezleri, emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin çıkartılacak yasadan faydalanmak için borçlanma başvurusu yapanlar ile doluyor, taşıyor. Emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin yasanın çıkartılması ile birlikte, ilk başta bir nokta beş milyon kişinin hemen emeklilik talebinde bulunması bekleniyor. Ayda kırk bin kişinin işlemleri yetişiyor.
Emeklilik talebinde bulunanlara Mart ayında aylıklarının bağlanması imkansız. Her ay en fazla kırk bin emeklilik işlemi sonuçlandıran kurum, mevcut iş yükünün kırk katı bir işlem talebi ile karşılaşacak. Talepler alınır, yıl sonuna kadar aylık bağlama işlemleri devam eder. Bir kısım aylıklar hızlıca bağlanabildiği gibi önemli bölümü zaman alacaktır. Aylık bağlama işlemleri yapılırken diğer müdürlüklerden hizmet bilgisi ve teyit isteniyor. Bu işlemler de doğal olarak zaman alıyor. Aylıklarını bir ay içinde hızlı şekilde alacak sigortalılar olduğu gibi, sekiz ay sonra alacaklar da olacak. Çözüm olarak emeklilik talebini yapanlara beş bin beş yüz Türk Lirası avans ödemesi yaparak mağdur olmaları engellenebilir. Ancak bu işlemde karışıklığa sebep olup, aylık hak etmeyene maaş bağlama, eksik ya da fazla mahsup gibi sonuçlara neden olabilir. E Y T'liler düşük maaş mı alacak? E Y T'liler için farklı bir hesaplama yöntemi yok. Sigortalıların aylıkları, hizmetin geçtiği dönemlerde geçerli olan aylık bağlama sistemlerinde belirlenen kurallar çerçevesinde ve aylık talep yılı esas alınarak hesaplanmak zorunda. Sigortalının gün ve kazançlarında bir değişiklik olmasa da her yılın tüfe, gelişme hızı, aylık artışı verileri farklı olduğundan talep yılına göre aylık miktarı değişebilmektedir. E Y T'de karıştırılan şu, E Y T'li Aralık'ta emekli olsaydı, şimdi alacağı maaşa göre yüzde on üç fazla emekli maaşı alacaktı. Yasal düzenlemenin yanlışlığından dolayı, çalışanlar daha çok çalıştığı halde daha düşük emekli aylığı alabiliyor. Bu sonucu sosyal güvenlik aylıklarının hesaplama tekniği doğuruyor. Emekli aylığı talebini iki bin yirmi iki Aralık ayında yapan sigortalı, iki bin yirmi iki yılının Ocak ve Temmuz zammından etkileniyor. Bu yıl bu artış tüfenin üzerinde yüzde seksenleri bulduğu için Aralık ayında başvuranlar avantajlı oldu. iki bin yirmi üç yılı Ocak ayında emekli aylığı için talepte bulunan kişi, iki bin yirmi iki Ocak, Temmuz zammını değil, kazançlar güncellenirken, iki bin yirmi iki yılı tüfesi ile güncelleme yapılacak, yani yüzde altmış beş ile. iki bin yirmi iki yılı için iki bin yirmi iki Aralık ayında emekli olmak avantajlı iken, bir yıl öncekiler açısından tam tersi izleyen yılın Ocak ayı avantajlıydı.